Azı çok, uzağı yakın, zoru kolay eden Rabbimiz. İşlerimizi kolaylaştır, rızkımıza bereket ver, sıkıntılarımızı gider, sevinçlerimizi arttır. Ey sabahların ve karanlık gecelerin Rabbi! Gecelerimiz çok karanlık, bizi sabahlara uyandır. Yeryüzünü şerle doldurduk, sen hayırlar yağdır. Kalbime huzur ve ferahlık ver. Dünyalık dertlerin ve sıkıntıların belimi bükmesine ve beni ezmesine izin verme. İşlerimi kolaylaştır. Zorlukları aşmama yardım et. Tembellikten, miskinlikten, acizlikten ve çaresizlikten sana sığınıyorum. Rahman ve Rahim olan sensin. Bana ve sevdiklerime merhamet et. Bizi kendine kul kabul et. İzzet ve şeref sendedir. Sana kulluğun şerefiyle bizi şereflendir. Düşmanlarımıza karşı bize yardım et. Bütün mazlumların sığınağı sensin. Zulme uğramaktan ve zalim olmaktan sana sığınıyorum Allah'ım. Senden sabır, metanet, güç ve kuvvet, sağlık ve huzur istiyorum. Hatalarımı, kusurlarımı ve günahlarımı bağışla, beni affet Allah'ım. Yanlışlarımızı düzelt, doğru yolunda yürümeyi nasip et. Ayaklarımızın kaymasına, kalplerimizin sapmasına ve aklımızın şaşmasına izin verme Allah'ım. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affet Allah'ım. Sıkıntılarımı ve sorunlarımı sana şikayet ediyorum. İşlerimi sana arz ediyorum. Hayır ve kolaylık ver Allah'ım. Bizi doğruya iletmeni, hep doğru yolda tutmanı diliyorum. Kalbimin, aklımın haktan ayrılmasına izin verme Allah'ım. Doğruyu görecek göz, anlayacak akıl, doğruya uğrayacak irade ver Allah'ım. Yanlışı fark edecek ve yanlıştan uzak duracak basiret ver. Ey hayrı ve şerri yaratan, sıkıntıdan sonra rahatlığı veren Rabbim! Yarattıklarının hayırlılarıyla beni karşılaştırmanı diliyorum Allah'ım. Amin.